Herkese merhaba arkadaşlar. Ben mutfağa geldim. Biraz önce oğlumu da aldım hatta servisten. Güne bugün geç başladım. Daha doğrusu güne değil, video çekmeye geç başladım. Yoksa evimin rutin işlerini falan hallettim. Ondan sonra dinlenme moduna çekildim. Birkaç videodur söylediğim gibi çok şükür Ramazan'da açlık, susuzluk böyle pek hani sorun olmaz benim için. Rabbime binlerce şükür olsun. Şöyle maşallah diyeyim. E, sadece böyle bir artık yorgunluğu, bir halsizliği, bir enerjisizliği üzerime çöker. İster istemez uyku düzensizliği falan da oluyor ama bugünümüze hamdolsun diyelim. E, Allah'ım bu sene hep beraber yine oruç tutmayı, Ramazan'ı görmeyi, geçirmeyi bize nasip etti. Rabbim inşallah tekrarına kavuştursun. Yeniden beraber böyle güzel bir Ramazan geçirelim seneye de. İnşallah bayramı da sağlıkla, sıhhatle, sevdiklerimizle, huzurla, mutlulukla geçirmeyi de Rabbim nasip etsin. Güzel bir Ramazan'dı. Ee, bu ne zaman gelir bilmiyorum ama galiba bir tane daha Ramazan videosu çekerim. Mümkün olduğunca, elimden geldiğince Ramazan'a girdiğimiz günden beri sık sık video çekmeye çalıştım. E sonuçta kadınların biliyorsunuz özel günleri oluyor. O günlerde oruç tutamayacağım için oruç tuttuğum günlerde mümkün olduğunca e, stok yaptım ki o günlerde de o videoları yüklerim diye.
Videom bitince beni, beni çağır, tamam mı? Bir şey göstereceğim.
Tamam. Tamam anneciğim. E, şimdi göster istersen.
Göstereyim.
Evet. Senin göstereceğinden, anlatacağından hiçbir şey önemli değil. Sonra çekmeye devam ederim. Ne anlatıyordum size? Heh, Ramazan'ın son haftasında da yine kalan bir iki stok videom vardı. O videoları da artık son haftaya koyayım dedim ve sonraki günlerde de video çekip üst üste üst üste elimden geldiğince özellikle son hafta daha aktif olmaya çalıştım ki sizler keyifle izlediğinizden bu haftayı daha verimli geçirelim beraber diye. Hem açlık hem susuzluk, bir yandan sahuru çek, bir yandan iftar hazırlığını çek, aynı zamanda sofrayı hazırla, aynı zamanda hem çocuklarıma, evime yetmeye çalış ve boş vakit buldukça edit yapmaya çalış derken gerçekten ister istemez insan yoruluyor. Onun da büyük ihtimal son hafta olduğundan dolayı bir yorgunluğunu yaşıyorum diye düşünüyorum. Ama Allah'a çok şükür sağlığım yerinde. Allah'ım sağlığımızı elimizden almasın. Gerisi hallolur elbette ki. Ne yapacağım ben? Sizinle beraber yaptığımız ıspanak yemeğimiz duruyor. O gün pek yenmemişti ıspanak yemeği çünkü. Kadayıf tatlısı yapacağım. Çocuklar pek sevmediği için onlar için de iki renkli pudingli bir tatlı yapmayı düşünüyorum. Bunun da yarısını yapacağım. Bize yeter. Yarısını kullanacağım için ölçü olarak da şerbetin yarısını yapacağız. Ne diyor? iki yüz elli gram kadayıf için dört su bardağı şeker, dört su bardağı su diyor. Ben iki iki olarak ayarlayacağım. İnşallah istediğim gibi olur. Bir de şerbetine tereyağı da ekleyeceğiz.
Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. bir iki yemek kaşığı da tereyağı diyor. Önce pudingli tatlımızı yapalım. Çorba yapayım mı dedim. Hiç kimse çorba istemiyor. Bizim evde çorba kolay kolay aranmıyor nedense. Kakaolu pudingimizin üzerine üç buçuk su bardağı sütü de ekliyorum. Diğer pudingi de Antep fıstıklı kullanacağım. Değişik gelmişti bu bana, o yüzden <laughs> almıştım. Bakalım. Bundan sonraki videomda büyük ihtimal Ramazan'ın son sahur ve son iftarı olacak. Sanki ilk gün dün gibi. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum da. Derinim de dershanede. Pazar günü bayram olduğu için sınavı yok tabii ki, dershane yok. O yüzden deneme sınavını cumartesi olacakmış. Sabahtan sınava gidecek o. Bu kıvam alana kadar karıştıralım. Sonra kaselerimi de hazırladım buraya. Şöyle dört tane çıkardım. Ben kadayıf yerim. Dondurmamız da var. Sade dondurmayla şerbetli tatlı ben çok severim. Ya da kaymakla çok severim. Çocukların da gönlü olsun. İkisi de pudingli tatlıyı çok sever. Eşim de öyle gerçi. Eşim bilmiyorum gerçi, o kadayıfı da sever. Pudingi de sever. Bisküvili pasta olsaydı kesinlikle bisküvili pastayı yerdi. Hani dün yedim ya da iki gün önce yedim, bugün yok yemeyeyim demez yani. Her türlü bisküvili pasta yer de. Bugün bilmiyorum artık hangisini yerse. Tenceremi yıkadım. Rengi böyle bir nane yeşili gibi de merak ettim kokusunu. Bu beş yüz mililitrelik sütlü olduğu için iki buçuk su bardağı süt koydum. Hemen bu da koyulaşana kadar ocakta pişireyim. Sonra bunlara pay edeceğim. Şu kadarcık bir şey kaldı. Bunu da küçük bir kaseye koyacağım. Biraz ılık hale gelince Kutay belki yer. <laughs> Yine aynı sos tenceremi yıkadım. Kadayıfın şerbetini yapacağım. iki su bardağı toz şeker, iki su bardağı su koydum. Bu size tatlı gelirse falan e, su oranı, şeker oranı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Su yerine sütle de şerbetini yapabiliyor musunuz? Kaynamaya başlayınca bir iki damla limon, Ve bir yemek kaşığı da tereyağı ekleyeceğiz buna. Evet, şimdi bu ocakta kaynaya dursun.
Sen varken böyle yemeyeyim.
<laughs> Yerim seni ben, yerim. Hmm, oo.
Oruçlusun, can çekmesin diye dedim.
Hey, yerim ben seni. Benim canım çekmez anneciğim. Ama yine böyle düşünmen güzel tabii ki.
Evet.
Bir saçma gibi oldu sunum ama aman olsun. Bir şey olmaz. Antep fıstığı da koydum. Damla çikolata da koydum. Tavşan kulağı gibi rulo katlarımı da üzerine ekledim. Bu şekilde bir tatlı oldu. O da sıcaklığına da birazdan gelir. Dolaba koyarız. Şerbetim de kaynadı. Birkaç dakikada bu şekilde kaynatacağım. Ilık hale gelince tatlının üzerine koyun diyor. Tatlımızı da bunda şerbetleriz. Diğer altı taneyi de başka zaman kullanırız. Durdum durdum. Bir tane tarif görmüştüm yabancı bir kanalda. Onu yapacağım. İlk kez deneyeceğim için artık nasıl bir sonuç çıkacak beraber göreceğiz. Bunun içinde iki su bardağı un, yarım çay bardağı irmik, bir yemek kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuz, sıvı yağ ekleyeceğim. Zeytinyağı da oluyormuş. Bir yemek kaşığı kadar. Bu az ölçü. Bunun iki katını yaparak daha fazla da tabii ki elde edebilirsiniz. Bulut ekmek düşünebilirsiniz ama arasına harç yapacağız. Tavuklu harç yapan da var, kıymalı harç yapan var, etle yapan var, sadece sebzeyle yapan da var. E, ve ılık su kullanıyorum şu kadar. Ya orada hep böyle gram ölçülüydü ama bazı evlerde çünkü mutfak tartısı oluyor, bazısında olmuyor. O yüzden böyle ölçülü yapayım dedim. Bende de tartı var mesela ama çoğu zaman bardak, kaşık ölçüsüyle pratik geldiği için çıkarmaya üşeniyorum. O yüzden de benim gibi olan arkadaşlar varsa diye ölçülü yapayım dedim. Yoksa yağına, ununa, mayasına, her şeyine varana kadar gram ölçülü ki aslında gram ölçülü şeyler daha kesin olurmuş. Öyle derler. Bunu şimdi bir toparlayacağız. Yoğurdum. Son bir elime yağ alıp Şekil vereceğim. Nasıl bir şey olacak bilmiyorum ama denemek istedim. Aklımda kalacağına yapayım. Bunun üzerine kapatacağım. Bir kırk dakika kadar bekleteceğim. O ara harcımızı hazırlayalım. Ben kıymalı harç hazırlayacağım. Böyle küçük doğranmış tavuk buzlukta yok ama az bir parça kıyma vardı. Mikrodalganın buz çözdürme yerinde hemen çözdürdüm. Şöyle kıyma suyunu bir salsın. Soğanı doğradım. Birazcık kapya biberle yeşil biber de doğrayacağım. İçine ekleyeceğim. Salça, domates vesaire eklemeyeceğim. Baharatlayacağım. Yani normalde kaşarını falan içine eklemişti. Öyle bu yaptığı ekmeklerin arasına koydu. Fırınlansa daha güzel olur ama benim de fırınlamaya vaktim olmayabilir. Ne yapsam onu bilmiyorum. Çok kurutmadan soğanı da ekleyeyim. Yeşil biberi de ekleyeyim. Kırmızıyı da doğrayınca hemen ekleyeceğim. Baharat olarak da tuz, karabiber, pul biber, Osmanlı baharatı da ekleyeceğim. Sarımsağı da rendeledim. O böyle biraz pişsin. En son baharatlar ve tuz girecek içine. Kıymalı harcımız olmuş olacak. Hemen şerbeti dökeyim ben kadayıfın üzerine. Şöyle bir karıştıralım önce. Bulaşık makinesinin sesi geliyor olabilir. Baktım o da dolmuş. Şimdi çalıştırayım. Oo, sanki fazla mı oldu bunun için? Normalde tüm paketi dört bardaktı. Ben iki yaptım. Dur bakalım, çeker herhalde. Baharatlar ve tuzu da ekledim. Şöyle bir tur yine karıştırıp altını kapatacağım. Ne zaman ki o şekil vereceğim hamurların işi bitecek, pişecek. Bunun altını açacağım. Kaşarını falan bunun içine o zaman ekleyeceğim. Hem bu da bir tık yine ısınmış olacak. Böyle taco gibi bu tarz tariflerde kıymalı harçla yapılacaksa içinin malzemesi, üzerine kaşar ekleyip fırına verirken eklense bile birazcık da olsa içine de eklenince iyi oluyor. Çünkü kaşarın bir bağlayıcı özelliği var ya, birbirine tutar. Hani ekmekten de pek fazla dökülmez. Dökülür de çok dökülmez. O yüzden yine içine kaşar eklemekte fayda var. Bir kırk dakika kadar bekledim. Zamanım daraldığı için daha fazla beklemeyeyim dedim. Bunu kaç parçaya bölsem inanın bilmiyorum ama çünkü kalın hamur değildi. yedi sekiz tane çıkarabilir miyim? Ben az ölçüde yaptım arkadaşlar. Şöyle sekiz yaptım.
Normalde biliyorsunuzdur eşit olsun diye böyle bunları bile tartarak yapıyorlar. Aslında çok güzel oluyor. Hepsi daha muntazam görünüyor da. Şurada da kıvırcıklı kornişon turşulu böyle salatamsı bir şey yaptım. Salatamsı diyorum çünkü hani olur da kıymalı harcın üzerine koyarız ya da onunla beraber karışık yeriz. Soslarla falan diye düşünerekten öyle yaptım. Şöyle bu kenarını keseceğim. Şöyle dursun. Gerektiği yerde kullanırız. Bu şekilde yapacağız. Bunu şimdi şu tepsiye koyacağım. Bu da böyle oldu. Böyle. Şöyle kenarlarını bastırmıyorum. Tam anlamıyla kapatmıyorum. Bazlama gibi tavada pişireceğiz bunu. Fırında değil. Bir on beş dakikada böyle tepsi mayası yapacağız. Sonra arkalı önlü tavada pişireceğiz. Orada da bayağı ince açıyorlardı ama bakalım göreceğiz nasıl olacağını. Acaba kalın mı yapsaydım? Yani üşenmeyip bunu kalın hamura çevirsem mi, ne yapsam? Aynen. Bundan sonrakileri kalın yapacağım. Bunun birini de bunlara pay edeceğim. Biraz daha kalın açacağım bunları. Bakalım aradaki farkı hem ben de görmüş olurum. Evet, bunu daha kalın bıraktım diğerlerine göre. Evet, şöyle yedi adet bulut ekmek adı altında bir tarifti. Bulut ekmek diyeyim ben de. Çıkardım. Yani bir pişirelim bakalım. Pişmişliği, inceliği, kalınlığı nasıl olacak duruma göre sonraki tariflerde hani bu ölçüyle yedi adet çıkaracağım ama dört adet çıkarım. Daha kalın ekmekler olur. Şimdi bunu örtelim. Bir on beş yirmi dakikada böyle tepsi mayası olsun. O biraz tepsi mayası oluyorken hemen dedim pratiğinden bir Şehriye çorbası yapayım. Aslında tarhana çorbası yapacaktım. Ama yine tarhanaya göre şehriye çorbası biraz daha bizim evde yeniyor. Onu yapayım dedim. Çorba yapmayacaktım ama canım çekti. Limonlu limonlu içeriz. Dediğim gibi ıspanak yemeğim var. Birazcık fırın makarnam da var. Onu da ısıtırım. Azıcık da salça ekleyeyim. Kadayıf da biraz çekmiş şerbetini. Ben zaten bol şerbetli çok severim. Beni biliyorsunuz. Bugün böyle mutfakta geçen bir video oldu ama olsun. İftar hazırlığımızı beraber yapmış olduk. Bugün de böyle olsun. Yoğurtlu çorba yapacaktım ama yok yani bizim evde normalde de pek çorba sevilmiyor. İçilen çorbalar da böyle sayısı bellidir. O yüzden bunu yapayım dedim. Şehriyeyi de ekledim. Haşlandıkça kıvamı da gelir içinde şiştikçe. Kadayıf tatlımı da şöyle bir göstereyim. Baya baya çekti şerbetini. Görüyor musunuz? Of. Vallahi bol şerbetli çok severim. Güzel görünüyor. Tadı nasıl olur bilmiyorum tabii ki. Evet, şöyle şimdi bunları pişirelim bakalım. Tavamı ısıttım. Ay şiş görünmüyor ama baksanıza hemen elimin izi çıktı. Puf puf olmuş ya. Anam şöyle altını kısayım da yakmadan. Hadi bakalım. Bir fail yaşamayız inşallah. <laughs> Şunlar daha puf puf dedim ya, son üç tanesini kalın hamurlu yaptım. Çok açmadım. Bakalım nasıl olacak. Kalın hamurlu diyorum ama bunlar da böyle çok kalın hamur olmadı. Gördünüz mü? Kalın dediğimin kalınlığı bu kadar. Yani içinin hamur kalma olasılığı pek yok. Çorbamı da ara ara karıştırıyorum. Şehriye dibine yapışabiliyor. Ay Allah Allah ne güzel olmuş. Gerçekten tam bazlamaya benziyor. Bulut ekmeklerin içi beyaz oluyor zaten, biliyorsunuzdur. Bunun dışına yağ sür ye. Ben bunu bir beze sarsam mı? Yumuşak olsa. Aynen. Üzerine örttüğüm beze sarayım bence. Şöyle koyayım. Böyle arkalı önlü pişireceğiz bunları. Buraya iki tane daha koyabilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım dokusu bile gerçekten bu bunko ekmek alıyorum ya ben. Ona benziyor arkadaşlar.
Son üç tane kaldı. Hemen bunların da diğer tarafları pişsin. Aralarına bakacağız. En merak ettiklerimden de o. Araları açılacak mı? Bir de yani bulut ekmekleri biliyorsunuzdur. Arası böyle pişmemiş gibi görünür ama hamur değildir. Yani içi beyaz olur. Bunların da öyle mi olacak merak ediyorum. Bakalım. Çok tatlı görünüyorlar ama bunlar puf puf. Bunları biraz daha kalın yaptım ben. Fark var yani aralarında. Evde mozzarella rendesi vardı. Ondan ekledim. Kıymalar kaşara tutunursa ekmekten dökülme olasılığı daha da azalır. Değil mi? Ispanağı da ısıtıyorum. O da burada. Çorba da pişti. Altını kapattım. Evet. Ekmeklerimiz burada. Şöyle size de bir yakından göstereyim. Şu şekilde. Burada da harcımız var. Arasını da yakından göstereyim. Ben de merak ediyorum. Çatlayacak mı? Arası gerçek bulut ekmek gibi beyaz mı? Aa, vallahi arkadaşlar hamur değil, asla değil. Bilmiyorum, zaten göz göz dolmuş içi. Hamur değil. Ama içi gerçekten bunku ekmeğe benziyor. Bu kalın olanlardan. Şöyle bu da ince olanlardan açalım bakalım. Bıçak yardımıyla daha mı kolay olur? Deneyelim, dursun bakalım. Beraber görelim. Aa, oldu. He, bakın bu da böyle. Ama altı kopacak. Kalın hamurla daha iyi galiba. Ispanağa da bir bakayım dedim. <laughs> Kapağı kapatmaya çalışıyor, ona gülüyor. Evet, kıymalı harcımdan koyuyorum.
Başardım.
Aferin benim kızıma. Şöyle yapacağım. Derincim, yeşilliğin içine mi eklesem sence bir tane? Tam hamburger gibi olsa. Ha? Bebişim.
Nasıl yani? Bunu da mı ekle?
Evet.
Olur.
Olur mu? Tamam. Seni mi kırayım? Öyle.
İncelerin altı çabuk yırtılabiliyor yalnız. Gerçi kalının da yırtılabilir. Arasındaki iç malzemenin fazlalığına göre galiba. Şöyle çok kapatmayacaksınız. Bu arada ben neye koyuyorum görünüyor mu? Temu'dan almıştım ya. Hatırlarsınız belki. Şöyle bir şey. Böyle fırına da verebiliyorsunuz bununla. Üzerine kaşar koyup fırına vermeye vakit yok. O yüzden iyi oldu. Böyle içine eklediğimiz. Bu kalanı da pay edeceğim. Bunları ben buzluğa koyacağım. Bir tane daha olsun diye azıcık azıcık koymayayım. <laughs> Yağlamada yaptığım gibi. Bunda biraz bol malzeme olsun. Bazılarının altı açıldı ama niye yalan söyleyeyim. Bakın yırtılabiliyor altı. Şöyle. Bu şekilde hazırladım. Şöyle. Sofraya da bu şekilde gidecek. Cheddar sos koydum. Arkadaşlar Rabbim kabul etsin. Biz orucumuzu açtık. Şimdi bir yandan sofrayı topluyorum. Emrah da görüyor musunuz? Makineyi boşaltıyor. Hayat müşterek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İftardan sonra ona çöken ağırlık bize de çöküyor yani. <laughs> Beraber yapacağız. Bu arada sofraya neyi götürmemişim ben? Fırın makarnayı. Bakın. Bunu ısıtırız diyorduk. Unutmuşuz bunu. Neyse artık. Bulut ekmekle yaptım. Taco görünümlü, bazlama gibi olan. Emrah, beğendin mi o sandviç tarzı şeyi? Yok oldu.
Evet, güzeldi güzeldi.
Güzeldi. En çok Derin beğendi galiba. Kutay da yedi, güzel beğendi. O da kıvırcıkların içinden çıkarttırdı. Kutay kıvırcıklar arası olmadığı için unuttum bir anda. Hepsine koydum. Ee, ama gerçekten güzeldi yani. Yumuş yumuş. Kutay hatta hazır bulut ekmek sanmış.
Gayet güzeldi, başarılıydı. Yapımı da çok pratikti. Vallahi ben yaptıysam sizin eliniz yatkınsa siz daha güzelini yaparsınız. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.